Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım e, ona blok oynayacağız. Ben bir hayatta kalmaya gideyim. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bir kontrol edin şuradaki şey ne oluyor? Neyse. Abi ta odun çok lazım şimdi. Toprak da adalarına gideceğiz. Düştü. Ama eşyalarımız gitmeyeceği için. Buraya e, Battle Royale'deki aynı sistemi kurdum arkadaşlar. Buraya ışınlanıyor yazıyor, sonra yukarı ışınlanıyoruz. Şimdi bir şunları şeye dönüştürelim biz. Çevirelim diyorum. Tamamdır. Şöyle biraz daha blok kıralım. Bayağı kırdım. Şimdi buradan diğer adaya gidelim. Şimdi eşyalar. Aa, altmış dört tane tamam. Güzel. Abi bu adayı ben kendi aklıma göre yaptım. Şöyle her şeylerimi. Suda yok mu?
Ama su. Su varsa onu koyabiliriz. Ama nasıl koyacağız dur bir dakika. Şimdi. Elime bir çubuk gibi. Şöyle bir. Aa, tam yetti lan. Şu çiçeği ateş. Başka. Diğer adaya gideceğiz. Oradan hayvan keseceğiz. Sonra işte su, lav, tamam. İnşallah ama odun yetmedi diye boş. Hayvan kesmemiz lazım. Düşmeyin, düşmeyin. Mal, bu ne lan? Bunu ben yapmadım. Neyse dur bakalım. Aa dur. Allah düşüyordum lan. Adamımızı büyütelim ki tohumlar aşağı düşmesin ya da fidan, fidan işte. Onlar aşağı düşmesin. Möylemeyin lan. Keriz aşağı düşersen vallahi dayanmıyorum. Tamam. Tamam. Aa burada varmış değil mi? Doğru lan. Şey çıkmıştı, blok çıkmıştı. Tamam yeterli bu kadar genişlik. At karşı sen düşsen aşağıya. Atı ben summona koymadım. Nasıl attı bu? Çekil mömö. Mö çekil mö. Maalesef vurmak zorundayım.
Buradan eşyalar düşüyor. Bunları alırız. Sonra şuraya bir tane daha koyacağız. Tamam. Lan gelme bak, seni keseceğim. Bir arkadaş daha gelsin. Seni keseceğim. Bir tane aldım. Bunları artık açacağım artık ya. Konuşamadım ya. Düş lan aşağı. Düş lan. Düş. Düşmedi. Öl. Dövmeyeyim ben bunları ya. Böyle yemeğimizi koyduk. Tamam. Her şeyimiz var arkadaşlar. Bunda aa diğer adada da varmış değil mi? Abi burada koyun kıtlığı var. O yüzden bayağı toprak katalım. Tekrar aldık. Aa dur dur. Şunları kıralım arkadaşlar çünkü bunların bir süresi var. Bunlar gidiyor. Ben mesela gideceğim. Kıramıyorum ben. Bakın gitti kendiliğinden. Kırmıyorum ben. Video kesip kırmıyorum. Şu aşağıda çubuklarda var. Mesela buranın kodu on iki üç yirmi bir ya. Orada set blok on iki üç yirmi bir ayrı yazıyor. İşte. Abi karşıda gidelim. Aa dur, şeyi merak etmişsinizdir, onu göstereyim. Bana bir tane düğme lazım. Bir tane yeterli. Ya biz kıralım bence bunları. Arkadaşlar şurayı göstereceğim size. Allah. Allah geçemiyorum lan. Burada arkadaşlar. Lan. Emanet. Abi içeride kaldım. Tamam. Bir tane daha buton yapacağız. Bir tane buton yaptık. Sonra bunu koyduk. Oğlum ben bunu yapacak. Eşya yapmadım bir şey. Onları kıramayacağız ki. Bunu iki saat uğraşsam kırsam.
Bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Lan. Bir dakika, bir tane daha yapmam lazım. Oğlum olmuyor lan. Bir dakika. Doğru oğlum, ben niye buradan çıkmıyorum burada? Lan bir gidin lan. Git. Git. Pis. Ana. Koyun doğdu. Doğduğuna pişman olacaksın. Düşme bak. Vallahi öldürürüm. Düşme. Düşme diyor. Aş. Şuraya gidelim. Kendimize ne yapacaktık biz? Kendimize bir kazma yaptık abi. Her an zombi doğabilir burada. Şu komutlarda var nerede? Aa, doğdu. İlk başta demiştim. Duymuşsunuz. Summon, e, set block komutları var. Bunlar işte cow, bir de sheep, bir zombi. Sheep e, koyun demek arkadaşlar. Lan. O bug'a girdik. Severiz. Ya oğlum benim kazmanın gücü ne ara bitti? Bakın kaç tane var la bu. Şunu çöplerimizi bir atalım. Hı. Oğlum tamamdır. Çöplerimiz.
Dokuz yaptık. Tamam, bu kadar yeterli. Tamam, geçemedim, bir dakika. Ama zombi dolmuş oralar. Sinsiye. Düşten aşağı. Ben döverim seni ha. Tamam. Artık kendimize bir tatlış minnoş bir ev yapmak lazım ya. Ha? Ha? Bir dakika. Abi yatağımız yok ya. Bir tane daha koyun da olsa. İşte beyaz lazım. Beyaz, beyaz, beyaz var mı? Ha, beyaz koyun yok. Belki doğarlar. Neyse ya. Git düşme, seni öldürelim. İşte şimdi düşmek çok güzel. Ama zaten eşyalarım gitmeyecek. Gidiyormuş bile. Hadi. Işınlandık. Hmm. Ne abi, nasıl düştüm ben orada ya? Aç şunu. Bana bir tane şunu ver. Şunu kullanacağız. Abi çok değişik bir envanterim var. Bir dakika, toprağı ver. Bunu da ver. Bunları koy. Tamam. İşte zaten Allah geliyor lan. Ne geliyor? Aa, iki oldu. İki oldu şimdi de. Bir aşağı düştü.
Lan düşmedi. Yes, düştü be. Aha, örümcek. Örümcek. Gel aşağı atayım ben seni. Lan düş aşağıda oğlum sen ya. Lan kim arkadaş? Düştü mü lan o? Düşmüş ya, korktum arkadaşlar. Değil mi, siz de korktunuz değil mi? Şimdi arkadaşlar buradaki madenleri kıracağım. <laughs> Ya nasıl bir şans var bende. Boşluk yeri kırmayı nasıl başardım? Hadi ışınla be ya. Lan ışınlan. İnşallah boşluktan hiçbir hayvan düşmez. Koş o boşluğu kapat şimdi. Bir tane blok var lan. Blok da kalmamış adam gibi. Lan. Ha, dur şuna basmam gerekiyor galiba. Envanterde sonra şuna basınca burayı basınca en, e, önünüze geliyor arkadaşlar. Düşmeyin ha, düşmeyin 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 sakın sakın. Sakın. Sakın düşme. Burayı bir, bir adım daha büyütsek. Rahat olsun hayvancıklar ya. Şunlar bayağı kasıldık ha. Güzel olacak bu seri. Bir dakika, boşluk olmayacak bir. Şurası. İnşallah boşluk değil. Tamam. Madenler var, şimdi madenleri sömürme zaman. Aha demir. Oğlum direkt alta gittik lan. Bu toprakları kırınca arkadaşlar aşağı düşüyoruz. Hatta bir deneme olsun. O bayağı maden kıracağız. Burası niye boşluk lan? Tamamdır. Bayağı kırdık arkadaşlar.
Ben de bu kadar demirle kömür yeterli. Taş da kırdık bayağı. Şimdi yukarı çıkabiliriz. Hmm, bir dakika. Ha. Çekil çekil. Koş koş koş. Düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Oğlum siz nasıl buraya geldiniz lan? Şimdi arkadaşlar kendimize şunları bir eritelim. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şu hayvanları kökleyeceğiz. Bayağı kırmışız ha. Bir tane koyun öldürsem yeterli. Oğlum kaçma bak. Tamam mı? Alt tarafı kuzu olacaksın arkadaş. Şunu da yakalım lan. Hmm. Kendimize bir yatak yapalım. Tamamdır. Şşş. Nereye koyalım? Lan nereye koyalım? Geceleri uyuyabilmek için yatağımızı koyduk. Hmm, tamam. Her şeyimiz şu an güzel. Lan niye büyümüyor ya? Keşke buraya iskelet de olsaymış. Neyse ben eklerim onları. Uh hey bunlar ne yapıyorsunuz lan? Öldüm mü? Bir kere daha geldim. Heh. Bir dakika. Ben ne yapacağım ya? Bu hayvancıkları besleyelim. Şey yapalım. Allah dur. Şimdi arkadaşlar kömürden önce şu pişsin.
Bu bölüm bayağı iyi. Ben sevdim. Bunu şimdi koymayalım. Tamam, diğer videolarda seri haline getireceğim ben bunu. Koy bunu. Arkadaşlar, diğer bölümde kendimize demirden eşyalar yapacağız. Şu etleri de koyalım. Ben o zamana kadar bu adanın zorluklarını biraz arttıracağım. İskelet falan doğacak mesela. Warden doğacağım. Diğer kim falan. Böyle düştüm ya. Neyse. Heh, tamamdır. Çekil bakalım küçük. Hadi video bu kadardı. Bay bay.